Güzel ve etkili konuşma ve diksiyon eğitimine hoş geldiniz. Ben Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünden öğretim üyesi Doçent Doktor Burcu Balcı. Evet, bugün sizlerle bir saatlik bir diksiyon eğitimini paylaşacağız. Peki diksiyon eğitimi dediğimizde diksiyon ne demek? Diksiyon aslında güzel hitabet sanatı ya da güzel konuşma sanatı demek. Tabii ki biz bu dersi koskoca bir döneme yayıyoruz. Koskoca bir dönemde pek çok konu anlatıyoruz. Bu konular neler? Tabii en başta güzel ve etkili konuşmanın önemi bunlardan birisi. Daha sonra konuşma, birazdan sizlere açıklayacağım. Konuşma kavramını üç ayrı ögeye ayırıyoruz. Bunlar ses, solunum ve artikülasyon. Bunlardan bahsediyoruz. Ardından fonetik, yani ses biliminde özellikle Türkçedeki ünlü harfler, ünlü sesler nasıl seslendirilir? Evet, bir tane yazılışları var ama okunuşları kaç tane? Bunlardan bahsedeceğiz. Aynı şekilde Türkçe'de ünsüz harfler, okunmayan harfler, e, aynı zamanda Türkçe'de ulama özelliği, aslında Türkçe'de ulama özelliği ilköğretim yıllarından beri bizim karşımıza çıkan bir e, önemli e, Türkçe ile ilgili bir konu. Türkçe'de ulama özelliğine göre hepinize hatırlatalım şimdi, mutlaka hatırlayacaksınız. Bir Türkçe sözcüğün sonu ünsüz harfle bitiyor ve daha sonraki gelen Türkçe sözcük ünlü harfle başlıyorsa bunların bir arada okunması demek. Evet, güzel ve etkili konuşmanın çeşitli sırları var. Bu sırlardan birisi de Türkçe'de ulama özelliği. Çünkü aynı zamanda sizin sesinizin tonundaki ahengi ortaya çıkarır. Aynı zamanda çok daha akıcı ve hoş bir konuşma yapmanıza yardımcı olan çok önemli bir özelliktir Türkçe'de ulama özelliği. Tabii ki Türkçe'de daralma özelliği, bundan da bahsedeceğiz. Türkçe'de yazı noktalaması var hepimizin bildiği gibi. Yazı noktalaması peki konuşurken nasıl yansıyor? Söz noktalaması olarak yansıyor. Yani ben burada noktanın sesini vererek konuşuyorum. Bazen üç noktanın sesini vererek konuşuyorum. Bazen deyip virgül sesi veriyorum. Dolayısıyla kelimeler arasındaki bu esleri nasıl programlıyorum? Tabii en önemli konulardan biri vurgular ve tonlamalar, entonasyon çalışmaları. Bunlar genelde az önce bahsettiğim Türkçenin altyapı çalışmaları dediğimiz sos, ses, solunum ve artikülasyon çalışmalarından sonra gelen çalışmalar. Türkçe'de vurgu iki, iki tanedir. Bir tanesi sözcük vurgusudur ve mutlaka kelimenin en son hecesindedir. Cümle vurgusu dediğimiz zaman cümle vurgusunda da genelde Fiilden önceki kelimede kalır ya da aslında istediğiniz vurguyu istediğiniz tonlamayla da yapabilirsiniz. Tabii bunların yanında çeşitli çalışmalar yapılır. Çünkü diksiyon eğitimi uygulamalı bir derstir ve bu çalışmalar sırasında bol bol haber metni okuturuz. Ee, aynı zamanda program metinleri, mesela şiirler okuturuz. Yani sizin çok yönlü gelişmenizi sağlar. Peki bunların arasındaki en önemli ders hangisi derseniz tabii ki sizin çalışmalarınız ve emeğiniz. Yani kendinize yaptığınız yatırım diyebiliriz kısaca. Şimdi evet geçelim. Konuşmanın temel kavramları. Yeniden bahsedelim. Solunum, ses ve artikülasyon olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi solunum konusuyla başlayalım. Belki de en önemli, en hayati konu. Mesela şunu düşünün. Bir topluluk önünde konuşma yapacaksınız. Bir sınıfa gireceksiniz. Orada konuşma yapacaksınız. Heyecanlanır mısınız? Bunun cevabı yüzde seksen doksan evettir. Bu çok normal bir heyecandır. Topluluk önünde konuşma korkusu dediğimiz bir konuşma var, e, korku vardır. Ve bu korku hatta yapılan araştırmalarda, Amerika'da yapılan bir araştırmada ölüm korkusunun önünde dahi çıkmıştır bu korku. Evet, topluluk önünde konuşma korkusunu yenebilirsiniz. Yenebilmenizin en önemli, belki de yenebilmenizi sağlayacak en önemli konulardan birisi de solunum konusudur. Çünkü nefesimiz bizim sesimizin cephaneliğidir. Aynı zamanda bedenimizin kontrolüdür. Hani klişe bir tabir vardır. Kendi kendinizi kontrol edebilmek. Aslında solunumuzu kontrol ettiğiniz zaman bir ölçüde kendi kendinizin kontrolünü de ele geçirirsiniz. Peki bunu nasıl yaparsınız ona bakalım. Tabii bunun için de güzel ve etkili konuşmayı geliştirebilmeniz için diyaframla solunum alışkanlığını geliştirmeniz lazım her şeyden önce. Peki bunun için neler yapacağız? Birincisi, evet, e, kesinlikle bunun için burnumuzdan nefes alacağız. Ağızdan nefes almayacağız. Ağızdan tabii ki arada nefes almayacağız değil, alacağız, kaçamak nefes alacağız. Ama zaten bu organik olarak temel işlemimiz burundan nefes almaktan geçer. Ve burundan nefes aldığınız zaman gürültüsüz nefes alırsınız. Mesela bir topluluk gününde seminere gidiyorsunuz. O seminerde tabii şu anda bende olduğu gibi mikrofon olacak. Ya yaka mikrofonu olacak ya da normal telsiz mikrofonu olacak. Bu mikrofonda konuşurken küçücük alacağınız bir nefes çok gürültülü bir şekilde izleyicinize, radyo programındaysanız dinleyicinize, televizyon programındaysanız yine izleyicinize yansıyacaktır. Bunu engellemek için mutlaka ve mutlaka eğer burunda herhangi bir fiziksel hastalığımız, problemimiz yoksa mutlaka burundan nefes alma tekniğini geliştireceğiz. Peki burundan nefes alırken nasıl yapıyoruz? Örneğin şu uzaktan kumandayı bir çiçek olarak düşünün. Bu çiçeği burnuma doğru götürüyorum.
Diye nefes aldım. Direkt bu nefesi diyaframa çektim. İşte bu kısaca diyaframla nefes alıp verme teknikleri. Peki neden burnumuzdan nefes alıyoruz? Bunu anatomik olarak neden anlatıyoruz? Çünkü anatominizi yeterince bilirseniz o derecede koruyabilirsiniz. Sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin burun bir filtre görevi görür organik olarak sağlık açısından baktığımızda. Örneğin kış aylarını düşünün. Kış aylarında burundan nefes aldığımızda burnumuzun içindeki tüyler ne yapar? O soğuk havayı ılıtır ve böylelikle burnumuzdan ses tellerimize ılık hava gider ve ses tellerimizi korumuş oluruz. Ama eğer düşünün ki burnunuz tıkalı, kışın çok soğuk bir havada sabahın köründe çıktınız, dışarıdasınız ve ondan sonra ne oldu? Soğuk bir rüzgar esti, ağzınız açık, direkt ağzınızdan o soğuk havayı alırsınız ve ses tellerine gider. Ne olur sonra? Faranjit olur, ses kısılması olur, öksürürsünüz, dolayısıyla pek çok problem yaşarsınız. Bu yüzden burundan nefes almanın çok önemli olduğunu tekrar tekrar altını çizerek vurgulamış olalım. Tabii ki alerjik olarak da çeşitli tozların e, burundan geçişini engellemesi açısından da burnun önemli bir işlevini burada söylemekte e, unut, söylemeyi unutmayalım. Şimdi peki nefes sesin cephaneliğidir dedik. Ben bir tümceye başladığımda sesimin rengi tümcenin sonunda da aynı olmalı. Yani ses tonum tümcenin sonuna doğru titrememeli, zayıflamamalı, ses şiddetim düşmemeli. Bunda dediğimiz gibi bu istenmeyen ses titremelerini önlemek için ne yapacağız? Ee, yeterli derecede soluk alacağız. Burnumuzdan soluk alacağız. Ve nerelerde alacağız? Az önce size bahsettiğim yazı noktalamasında, noktada, üç noktada nefes alabiliriz. Kaçamak nefeslerimizi nereden alabiliriz? Çünkü hızlıca konuşurken ben durup bir dakika ben şimdi diyaframdan nefes alacağım diyemeyiz. Dolayısıyla ne yapacağız? Ağzımızdan kaçamak nefes olarak kısa nefesler alacağız. Bu size nasıl bir yardım getirecek? Yorulmanızı engelleyecek. Ya da tümcenin ortasında tümcenin vurgusunu ve anlamını bozup <gasps> diye nefes almayacaksınız. Tümcenin sonuna kadar nefesiniz yetecek. Bu çok önemli bir alıştırma. Evet. Peki bakalım şimdi. Soluk alma yollarımız iki tane aslında. Ciğerlerimizi birer sünger gibi düşünün. Oksijeni çeken bir sünger olduklarını düşünün. Üst solunum ve alt solunum olmak üzere bu süngerlerimize, akciğerlerimize soluğu nasıl çekiyoruz? Şimdi evet, genelde hepimiz böyle bir diksiyon eğitimi almadan önce üst solunum ve alt solunum olmak üzere solunumun ikiye ayrıldığını hiç duymamış olabiliriz. Bu çok doğal. Ama bu derste bunu böylelikle öğrenmiş oluyoruz ve nerelerde ne hata yaptığımızı, nasıl düzeltebileceğimizi görmüş oluyoruz. Şimdi üst solunum dediğimizde aslında ilk öğretim yıllarından itibaren bizde yanlış öğretilen bir nefes var. Bu ne nefesi? Jimnastik nefesi. Hatırlarsanız hazır ol dedikleri zaman ne yapardık? Göğsümüzü şişirirdik, E, karnımız, karın bölgemizi içeri çekerdik ve dimdik dururduk. Aslında burada diyafram kasını kasıyoruz böyle olduğumuz zaman. Ve sadece üst göğüs dediğimiz şurada bu bölgeden nefesimizi alabiliyoruz. Ve burada üst göğüste akciğerlerimizi bir sünger olarak düşündük, üçgen şeklinde bir sünger olarak düşündük. Akciğerlerimizin sadece şu kısımları üst göğüsten soluk alabiliyoruz. Bu durumda benim konuşurkenki soluk yolum şuradan şuraya kadar, yani oldukça kısa. Peki bu ne yapar? Yetmez. Konuşurken nefesiniz yetmez. Ya cümlenin ortasında nefes alırsınız ya da cümlenin sonuna kadar gitmekte zorlanırsınız ve sesinizde ne olur? Sıkıntılar olur. Aynı zamanda beyne oksijen gitmeme durumları da var. Yeterli nefes almadığınızda ne olur? Heyecanlanırsınız. Aslında şöyle bir şey olur. Karşımıza şöyle bir durum çıkar. Topluluk önünde konuşma korkusu işte tam da bu noktada devreye girer. Bu noktada topluluk önünde konuşurken ne yaparsınız? Nefesiniz heyecandan hızlanır. Hızlanınca bu sefer daha hızlı konuşmaya başlarsınız. Bir an önce çünkü konuşmayı yapıp bitirip gitmek istersiniz. Ama daha hızlı konuşmaya başlayınca daha hızlı nefes almaya başlarsınız ve birbirini zincirleme bir şekilde ne yazık ki olumsuz etkiler bu durum. Ee, ve bu durumun sonucunda da söyleyeceklerinizi unutabilirsiniz. Doğal. Şaşırabilirsiniz. Doğal. I, E diye aradaki sesler çok çıkabilir. Bunlar doğal. Hatta nefesiniz kesilebilir, e, nefesiniz kilitlenebilir. Çünkü stres olduğumuzda ilk vücudumuzda kilitlenen nokta diyafram kasımızdır. Bu da nefesimizi etkiler. Peki ikinci kilitlenen nokta neresi? Boğaz kaslarımız. Boğaz kaslarımız da kilitlendiğinde, yani buradaki kaslar işlevini daha az yapmaya başladığında ya da sertleştiğinde ne olur? Sesimizdeki çatlamalar ve sesimizdeki titremeler daha yoğun bir şekilde karşımıza çıkar. Bu işte üst göğüsten soluk almayla bizim karşımıza ne yazık ki bir olumsuz sonuç olarak çıkar ve böyle bir e, konuşmadan sonra kendinizi nasıl hissedersiniz? Başarısız ve kötü hissedersiniz. Ama diyaframla solunum tekniklerini geliştirirseniz işte bütün bunların üstesinden gelebilirsiniz. Ben hep kendimden örnek veriyorum. Eskiden oldukça heyecanlı birisiydim. Topluluk önünde konuşurken inanılmaz heyecanlanırdım. Söz almadan önce elim kolum titrerdi. Tabii ki topluluk önünde konuşurken neler olur? Elim kolum titrer, e, terlerim, ondan sonra hızlı hızlı nefes alıp veririm gibi pek çok e, fiziksel stres belirtisi ortaya çıkar. İşte bunları yaşardım. Ama daha sonra diyaframla solunum tekniklerini geliştirdiğimde bunların hiçbirini yaşamadığımı ve zaman içerisinde diyaframla solunumun bedenimin işleyişi içine yerleştiğini gördüm. Peki diyafram nedir? Diyaframı nerelerde kullanırız? Kullanmıyor muyuz? Tabii ki kullanıyoruz. Aslında uyurken Diyaframımızdan nefes alıyoruz. Uyurken neden o kadar sakiniz? Çünkü diyafram vücuttaki bütün sistemi, solunum sistemini ele geçirmiş durumda ve sakin bir şekilde beyninizi ne yapmış durumda? Ele geçirmiş durumda. Aslında diyaframla solunum teknikleriyle şu karşımıza çıkıyor. Stresliyseniz zihninizi en hızlı bir şekilde sakinleştirecek yöntem diyaframla solunum tekniklerinden geçiyor. Peki diyafram nedir? Onu söyleyelim. Diyafram gördüğünüz göğüs boşluğuyla karın boşluğunu birbirinden ayıran ince, uzun, geniş bir kas grubudur diyafram. Çok işlevsel bir gruptur bu. Ee, ve nefesin adeta yüzde yetmiş beş. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar büyük bir oran. yüzde yetmiş beşini kontrol eder. Ee, ve asıl nefes diyafram nefesidir. Aynı zamanda akciğerlerin kapasitesini en fazla oranda kullanmanızı sağlar. Denetimi de kolaydır. Çeşitli egzersizler yaparak buna, e, diyafram egzersizlerine başlayabilirsiniz. Ancak bu egzersizleri nerelerde yapmanız lazım? Mesela açık havada ya da iyi havalandırılmış odalarda yapmanız lazım. E, dolayısıyla diyaframı geliştirmek için sistematik bir şekilde ve düzenli bir şekilde sizin diyaframınız gelişene kadar devam etmeniz lazım. Tabii diyaframın ses üzerine de oldukça iyi etkileri vardır. Sesiniz daha tonlulaşır, daha kalınlaşır ve daha güzel olur diyafram nefesini kullandığınızda. Dediğimiz gibi diyafram aslında her yerde kullanıyoruz. Uyurken başta olmak üzere kahkaha atarken bir şey karşısında korktunuz, <gasps> yaptınız. Diyafram nefesi çok basit. Çiçek koklarken demin söylediğimiz gibi her yerde kullanıyoruz. Peki diyaframın işlemesi nasıl? Diyafram nefesini ne yapıyoruz? Evet, burnumuzdan nefes alıyoruz. Burnumuzdan nefesimiz girdi. İlk önce üst göğüsü doldurdu nefesimiz. Daha sonra akciğerlerimiz tabii ki genişledi. Şöyle diye nefes aldım. Daha sonra ne olacak? Aşağı doğru inecek nefesimiz. Yani akciğerlerimizin daha önce çok fazla kullanmadığımız alt bölümünü kullanmaya başlayacağız. İşte o alt bölümü kullanmaya başladığımızda yavaş yavaş akciğerler sünger gibi bir yapıdan bahsetmiştik ya, aşağı doğru hareket etmeye başlayacak. Aşağı doğru genişleyecek ve hareket edecek. Burada diyafram kası devreye girecek. Diyafram kası devreye girdiğinde diyafram kasının da karın boşluğunun üzerine doğru aşağı doğru indiğini göreceksiniz. İşte bu noktada ne olacak? Karın boşluğu da aynı zamanda diyaframla aşağı indiği için akciğerler karın boşluğu dışarı doğru itilecek ve göbeğimiz çıkacak tabii ki. Evet, kısaca sistem bu. Diyaframla nefeste akciğerler yana, üste ve aşağı doğru genişler.
Ve bunun sonucunda da karın boşluğumuz dışarı doğru itilerek böyle bir nefes ortaya çıkmış olur. Nefesi verdiğimizde de tam tersi sistem olacak. Ne olacak? Diyafram kası yukarı doğru bir hareket yapacak ve böylelikle akciğerlerdeki hava yukarı doğru ne yapacak? Çıkmaya başlayacak ve karın boşluğumuz geri tekrar içine girecek. Ee, tabii ki e, diyafram nefesiyle ilgili birçok alıştırmamız olduğunu da söyleyebiliriz. Örneğin kendi kendinize şunları öneriyorum. Birincisi, sabah yataktasınız, alarm çaldı ve gözlerinizi açtınız. Açsınız, bu çok önemli. Diyaframla egzersizlerde aç olmak çok büyük bir önem taşıyor. Çünkü bu bir egzersiz, bu bir spor. Adeta akciğer sporu. Ve az önce bahsettiğimiz akciğerlerin aşağı doğru hareketini biliyorsunuz. Akciğerler aşağı doğru hareket ettiğinde orada ne var? Karın bölgemizde midemiz var, bağırsaklarımız var. Eğer o bölgeler doluysa ne olacak? Diyafram aşağı doğru inmekte zorlanacak ve ağrı yapacak. Aynı zamanda bu bir spor. Sporu aç karnına yapmalısınız. Sporu tok karnına yapamazsınız. Tok karnına koşamazsınız. Dolayısıyla evet, aç olmanız lazım. İyi havalandırılmış bir yerde olmanız lazım. Sabah yataktan kalkmadan gözlerinizi açtınız ve yattığınız yerde sırt üstünde elinizi karnınızın üzerine koyun ve yavaş yavaş diyaframdan nefes alıp verin. beş dakika ilk günlerde. Gece yatağa yattınız. Tekrar aynı şekilde sırt üstü. Diyaframımızı en hızlı şekilde geliştirecek en önemli yöntemlerden biri sırt üstü yatmaktır. İlk zamanlar eğer ağrı duyarsanız ya da bir gerilme hissederseniz ya da e, çeşitli rahatsızlıklar hissederseniz karın bölgenizde mutlaka ara verin. Baş dönmesi hissettiniz, ara verin. Çünkü fazladan oksijen alıyorsunuz, o yüzden başınız dönüyor. Sabah ve akşam bunları uygulayın. İlk bir hafta gün aşırı uygulayın. Ondan sonraki haftalarda her gün uygulayın. Ve eğer bu ilginizi çekiyorsa, bu bir saatlik bir video olduğu için daha ayrıntılarına giremiyoruz. Ee, daha farklı bir şekilde nasıl diyafram egzersizleri yapılır diye mutlaka bunun araştırmasını yapın. İnternette kaynaklarına ulaşacaksınız ve böylelikle o alıştırmaları da yaptığınız alıştırmaların üzerine ekleyebilirsiniz. Evet ve eğer bir yerde sunum yapacaksanız, bir yerde eğitim verecekseniz en önemli noktalardan biri şu: ayakta vermeye çalışın bu eğitimi. Mesela şu anda ben ayaktayım. Oturarak da yapabilirim. Eğer oturmak zorundaysam o zaman dik oturacağım ve sırtımı iyice sandalyeye yaslayacağım. Bacak bacak üstüne atmayacağım. Çünkü bacak bacak üstüne atmak alt karın kas grubumuzdaki bölgeleri sıkıştırır ve diyaframı sıkıştırır. Bu yüzden dik oturmak zorundayım. Ama dediğim gibi mutlaka ayakta ders anlatmayı tercih edin bir eğitimci olarak. Çünkü bu durumda diyafram kasımızın üzerinde Hiçbir şekilde baskı yoktur. Tabii dik durmak çok önemli her şeyden önce. Beden diline göre biliyorsunuz burası vücudumuzun merkezi. Aslında hayati organlarımızın olduğu yer. O yüzden çok önemli. Yani şuradaki enerjinizin karşıdaki izleyicinize, dinleyicinize e, ya da tam karşınızda örgün eğitimde yüz yüze eğitim verdiğinizde karşınızda oturan öğrencilerinize geçmesi çok önemlidir. Bu yüzden mutlaka ayak açıklığınız omuz açıklığınız kadar. Omuzlarınız dik ve dengeli. Baş, ense, sırt dediğimiz, şöyle döneyim, baş, ense ve sırt dediğimiz bölgeler dik olmak durumunda. İşte bütün bunları yaptığınızda beden dili açısından, diyafram, e, diyafram e, açısından da değerlendirdiğimizde çok rahat bir şekilde eğitiminizi verebilirsiniz. Evet, sese geçelim. Solunumdan sonra ses konumuza geçiyoruz. Evet, ses konumuzda tabii ki güzel bir sesiniz olabilir. Ama güzel bir ses hiçbir zaman yeterli değildir. Mutlaka o ses üzerinde emek vermeniz, çalışmanız gerekir. İyi eğitilmiş bir sese sahip olmanız gerekir. Ve aynı zamanda bir de şu gerekir. Güzel ifade yeteneği. Yani ordinaryüs profesör olabilirsiniz ama iyi anlatamıyor olabilirsiniz. Çok bilginiz olabilir, uzman olabilirsiniz. Ama önemli olan aslında o bildiklerinizi belli bir şekilde ve aynı zamanda hem eğlenceli hem öğretici bir şekilde karşınızdakilere anlatmanız lazımdır. Yani sadece güzel bir ses yeterli değildir bunun için. Evet, peki sese bakalım. Sesimizin de anatomisini öğrenmemiz lazım. Aslında ses tellerimiz e, nemli dokulardır. Nemli, yumuşak, hassas, ıslak dokulardır. Örneğin mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Bir konferansa gittiniz, bir eğitim seminerine gittiniz. Burada konuşmacıların önünde mutlaka bir bardak su bulunur. O su aslında şunun içindir. Konuştuğunuz zaman bu nemli, ıslak dokular olan ses telleri nedir? Nemini yitirmeye başlar belli bir süre sonra ve sesiniz <clears throat> şeklinde sesinizi düzeltmek zorunda kalırsınız. Neden? Hani deriz ya, ağzım kurudu. Aslında kuruyan ağız değildir. Nedir? Ses telleri kurumuştur. Ve bu yüzden de ses tellerini mutlaka küçük yudumlarla nemlendirerek konuşmanıza devam etmenizde fayda var. Ya da ılık bir içecekle bunu yapabilirsiniz. Evet, kısaca sesi şöyle tanımlıyoruz. Ciğerlerden nefesimizi aldık. Nefesimizi verirken ciğerlerden gelen hava ses yolundaki bulunan ses tellerine çarpar ve ses telleri şu şekilde titreşir. Bir ses çıkar, şu ses çıkar.
H sesi, H sesi çıkar. Evet, daha sonra peki bu ses nasıl büyür biliyor musunuz? Üç sistemle büyür. Birincisi ses tellerinin titreşmesiyle büyür. İkincisi soluk sistemiyle, akciğerlerden gelen havanın ses tellerine çarpmasıyla büyür. Üçüncüsü de ağız boşluğumuz, burun boşluğumuz ve boğaz boşluğumuz. Hatta sinüslerde, yanaklardaki boşluklar dediğimiz tınlayıcı boşluklarda yankılanarak büyür ve şu anda duyduğunuz sesi duymanızı sağlar. Yani aslında ses sisteminde sesin oluşması için oldukça karmaşık bir süreç gereklidir şu anki sesi duyabilmeniz için. Tabii ki ses tellerimizi asla zorlamamalıyız. Asla bağırarak eğitim vermemeliyiz. Hatta bu konuda sizler de belki hatırlayacaksınız. Öğretmen kısıklığı denen bir hastalık vardır. Bu kısıklıkta öğretmenler, özellikle de ilköğretim öğretmenleri, hocaları çocuklara çok fazla bağırarak konuşmak zorunda kaldıkları için seslerini bir noktadan sonra yitirmeye başlarlar. Hatta sürekli hale gelebilir. Bu yüzden asla boğazınızı zorlamamalısınız. Ses şiddetinizi yükseltmelisiniz ama asla bağırmamalısınız. Buna dikkat etmeniz gerekir. Evet, peki sesimizin sağlığı için başka nelere dikkat etmemiz gerekir? Eğitimciler olarak aslında ilköğretim hocalarından itibaren hepimizin bir diksiyon eğitiminden geçmesi, sesimizi, soluğumuzu nasıl e, ayarlayacağımızı, kullanmamızı e, öğretmeleri gerektiğini ben düşünüyorum. Mesela sigara ses tellerinde ileride sağlık açısından problem çıkarabilecek önemli etkenlerden biri. Her ne kadar sesimizi daha kalınlaştırsa da sigara içenler için tabii ki e, alkol, kafeinli içecekler, aşırı sıcak içecekler. Aşırı sıcak içecekler de ses tellerinin zarar görmesine sebep olurlar. Bunun gibi tahmin ediyorsunuzdur. Evet, çok soğuk içecekler de aynı sonuca maruz kalmanıza neden olabilir. Eğer baharatlı yiyecekler seviyorsanız acı, acı, ekşi gibi onlarda da sorun yaşayabilirsiniz. Yani minimum düzeyde kullanmakta fayda var. Evet, peki ben bir eğitmen olarak nelere dikkat etmeliyim? Birincisi, bir topluluk önünde konuşuyorsam mutlaka sesim duyulabilmeli. Bunu da hepinizin daha önce anlattığım ve sizin de tahmin ettiğiniz gibi soluk alıp verme sistemimizle, yani güçlü bir solunum sistemiyle elde edebileceğimizi biliyoruz artık. Yani duyulabilmeli. Diyelim ki yüz kişilik bir konferans salonundasınız ya da mötbedesiniz yedi yüz elli kişi ve mikrofon var ama mikrofonda bir problem oldu. Mikrofona her daim güvenen, güvenemezsiniz. Dolayısıyla yeni bir mikrofon gelinceye kadar ne yapacaksınız? Ses şiddetinizi yükselterek, tabii ki soluğunuzun güçlü olmasından yararlanarak ses şiddetinizi yükselteceksiniz. Herkesin duymasını sağlayabilirsiniz. Bu yüzden duyulabilirlik çok önemlidir. İkincisi, peki sesim duyulabiliyor ama anlaşılıyor mu?
İşte anlaşılabilirlik de duyulabilirlik kadar çok önemli bir diğer etken olarak karşımıza çıkar. Burada da yine konuşmanın üç ögesinden birisi olan ses solunumdan sonra sizlere bahsetmek istediğimiz artikülasyon devreye giriyor. Bunun Türkçesi boğumlanma, bir diğer eş anlamlı sözcüğü telaffuz olarak geçiyor. Peki hemen tanımını yapalım burada. Konuşma organlarının boğazdan çıkan sese biçim vermek için topluca çalışmasına artikülasyon diyoruz. Peki konuşma organları neler? Konuşma organlarımız tabii ki bakın yanağımızdaki kaslar, çenemizdeki kas grupları, boynumuzdaki kas grupları, dudaklarımız, ağız boşluğumuz, dilimiz, damağımız, dişlerimiz hepsi konuşma organları. Dolayısıyla bunları çok özenli ve dikkatli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Evet, artikülasyon peki kimlerde iyi olmalı? Herkes de iyi olmalı aslında. Öyle düşünüyoruz. Ama özellikle de mesleği topluluk önünde konuşmak olan herkes de yüzde yüz iyi olmalı. Evet, bir haber spikeriyseniz, bir anchormanseniz, haber sunucusuysanız, bir program sunucusuysanız ya da bir öğretmenseniz, değil mi? Bunun dışında oyuncular, tiyatro oyuncuları, sinema oyuncuları, e, yani kısaca topluluk önünde konuşmak zorunda kalan herkesin artikülasyonu mutlaka iyi olmalı.